Konuşturalım herkesi. Bir 10 sene sonra çıkartıp şey yaparız.
Aynen.
10 sene sonra mı çıkacak abi? O zaman çocuğum olursa o zaman ona söyleyeyim, oğlum bana <laughs> benzeme. Öyle mi diyeyim?
Bence de mantıklı.
Çok mantıklı.
İlk defa akıllı konuştunuz.
Evet, Mesut. Mesut Elüstü. Hayata dair görüşlerini alalım. Ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Abi kamerayı açınca düşünce kaydı.
Hayalin ne? Amacın ne?
Vallahi en büyük idealim iyi bir insan olabilmek, dürüst bir insan olabilmek.
Onun haricinde.
Bravo.
Onun haricinde
O herkes öyle diyor. He?
Başarılı.
herkes artık onu demiyor abi. Artık herkes çok bunun konuda değişti yani.
Ha.
Herkes kendi istekleriyle alakalı gidiyor.
Evet.
Benim yani genel olarak hani ne anlamda yaşamak gibi bir idealimiz var herkes gibi.
Yani mesela
Şey var.
ne yapmayı düşünüyorsun? En büyük hayalin ne?
Ya şu anki bulunduğum işe şükredip bu işte zirve olarak plastik üretimi, imalatı.
İş ne? Plastik işinde üretim imalatında zirve olmak istiyorsun.
Yani zirve derken hani şirketleşme yolunda kendi ürünlerimi, kendi imalatımı piyasaya sunmak, dünyaya yayabilmek. Onun haricinde 30 yaşından sonra
Evlenmek.
Futbolcu olmak <laughs> düşünüyorum.
hayır yani tabii öyle bir idealimiz de var tabii, yok değil.
Hı hı.
Antrenörlük anlamında topluma insan kazandırmak. Özellikle Afrika'da bir yer seçtim mesela Johannesburg'da, Güney Afrika'da.
Antrenör futbol mu? Hı. Evet.
Orada bir kasaba var. Mesela oraya gidip en az 2 sene kalmayı düşünüyorum.
Neden?
Orada futbolcu yetiştirmek ve Avrupa piyasasına göndermek istiyorum.
Senin haberin var mı Suat?
Ha, öyle bir idealim var.
Öyle de bir idealim var.
Evet.
Bravo. Gerçekten.
Hemşerim Özcan.
Sanki ezber konuştu ha.
Abi ben konuşmuyorum.
Yemin ediyorum var ya.
Neden?
Kamerayı görünce konuşamıyorum.
Kameraya alerjisi var.
En büyük idealin ne?
Türkü söyleyebiliyor musun?
En büyük idealin ne?
En büyük idealim
Kendi bestemle piyasaya
yani
Ha işte bak bu çok güzel.
girmek. Ben söyleyeyim. Müzik.
Sanat.
Ben söyleyeyim. Öyle kendini telaffuz edemiyor.
müzikle ilgili bir şeyler yapmak.
Müzikle ilgili bir şeyler yapmak, evet.
Evet. Günümüzün sorunlarına değinebilmek.
En çok da kendi bestesiyle.
Ben bir kabin
Hı hı. Yani sorunları sanat diliyle.
Bana
Ya burada dolduralım ya.
Aynen öyle.
Hiç
Aynen öyle.
Genelde
Sanat
oraya götürmeyelim.
siyasal
diliyle biraz dile
Ha, gerek
şarkılar söylemek.
getirebilmek.
yok ya.
Belki su çalkalıyım ya.
Özcan benim hemşerim, Seydicanlı.
Abi ne kadar Karslar birbirinize meraklısınız hemen söyleme ya.
Tabii ben seviyorum memleket.
Videoda da yani o etkiyi çıkartacak.
Evet Fuat.
Suat abi.
Suat.
Bana
10 sene sonra Fuat olacak galiba.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Ben su çalkalıyım.
Gerek.
Murat.
Murat'tı değil mi?
Evet.
Evet abi.
Murat nerelisin?
Bitlisliyim abi.
Emrah'ın nesi oluyorsun?
Emrah'ın teyzesinin oğlu.
Kuzeniz.
Teyzesi. Sen idealin ne?
Ben amca.
Yaş kaç bu arada?
22 yaşındayım.
Daha gençsin ama daha olgun gösteriyorsun.
Lise mezunu, bekar.
Ha.
Bıyıklardan kaynaklanıyor ya.
Ha. Bıyığım yeni terlemiş diyorsun. <laughs> Evet, idealin ne?
Abi ben konuşmasam
Ha?
Yanında abim oturuyor sen.
Görmedim mantar tişörtü <laughs> Ben konuşmasam o konuda dedi.
Ya ne dedi anlamadım. Niye? Bak yıllar sonra bu videoyu çıkartıp şey yapacağım. Kendinizi karşılaştıracaksınız.
Çekiniyor olabilir.
biraz çekiniyorum.
Ne mesela bir meslek falan düşünüyor musun?
Abi.
Gelecekte bir şeyler başarabilme falan. Ne düşünüyorsun?
Belki bir kızı seviyordur, ideali odur, evlenmek istiyor.
Düşünmüyorum şu an ya.
Düşünmedin daha. Ne?
Ya çok düşündüm de
Ha.
Bulamaz.
yoruldum abi ya.
Neden? Yapamadığın için mi?
Yapamadım. Çok uğraştım ama
Ne yapmak istiyordun ki?
Başa. Onlar özel.
<laughs> Evet. Sen isim soy ismini söyle. Sendeyiz. Alo.
Ha ben de mi abi?
Evet.
Ha ben de şey bilmem.
Evet. İsim soy ismini de söyle.
Abi soy ismi niye karıştırıyorsun?
Tamam, ismini söyle.
Niye lan seni şey mi yapacağız? Pek
Belki
Facebook'tan
mi yapacağız?
He?
eklerler belki.
benim ismim Ahmet abi.
<laughs>
Ahmetçim ha. Tamam. Ya kasıtlı olarak söyletiyorum. Evet.
Ha kasıtlı taşçı diyeyim o zaman abi, ne diyeyim yani. Madem ısrar ettim bu kadar.
Ha ha.
Bu kadar mühimse senin için.
Bebek bebek.
Tabi bak yıllar sonra güleceksiniz bunu seyrederken.
<laughs>
Evet.
Şaka yırtayım ya.
Vallahi abi şu anda da gülmek lazım yani.
Artık dünya malı bizim için önemli değil ya.
Sadece yıllar sonra değil, şu anda bile gülmek lazım bence.
Çuvalla gezerim. Yeter ki yol olsun.
Evet.
Artık markacı değilim.
Ne diyeyim abi bilmiyorum ki.
Geçti. Bak sen lafı
Ne
Hani
geçen sigarayla yaktım.
düşünüyorsun? Hedefin ne?
Sinirlendim ya.
Hayatta amacın ne?
Dedim Jack Can'ın şeyini söktüm.
abi amaç tabii Mesut'un dediği gibi doğru bir insan olmak. Etrafta güvenilir
İş yaptı ne diyor ya? Espri. Çek diyor ya.
bir insan imajı yaratabilmek.
Esrarlı kek mi olur?
Ha. Ya bugün de böyle uçakların geçesi
Ondan sonra
12'den sonra yoğunlaştı.
Ha.
Zaten hepsini altını
bu
5 dakika.
çizeceğim zannediyorum.
uçaklara ben alışkınım abi.
Evet.
Telefonda konuşurken de geçerli bunlar.
Kan.
Abi
Sesi duyamam. Buyur kardeşim.
bana çevirebilir misin abi? Şu uçağın geçmesiyle alakalı bir araştırma yaptım.
Çevirdim.
Neden bu uçaklar burada bu kadar çok daha fazla?
Burası boş mu?
Yeşilköy Havalimanı daha önce buraya demişler ki bunu ilk yapılan, yani Yeşilköy Havalimanı yapılmadan önce bir sene önce Ortaköy'de toplanıyorlar.
Evet. Ha.
Ortaköy Beşiktaş tarafında havalimanı yapacağız.
Hı.
Nereye yapalım? En yakın nereye? Diyorlar ki şu an İstanbul'un yani böyle denizi hem olan ama böyle çöplük olan varoşların yaşadığı bir kesim bulmamız lazım. Tabii o zaman Florya, Yeşilköy tarafları hep varoşların olduğu nokta. Onun için orayı bulun. Hani uçak sesleri rahatsız edecek ya.
Evet, evet.
Hani bu Ortaköy'e mi koysak buraya koymayalım.
Ha, evet.
Buradaki elit insanları rahatsız eder uçak sesleri. Nereye koyalım? Getirip bizim buraya koymuşlar. Bizi varoş sınıfına koymuşlar. Allah onların bir türlü belasını versin.
Üzüleceksin yıllar sonra bunu izleyince belki.
<laughs> Evet. Emrah'cığım sıra sende.
Ne söylememi istiyorsun abi? Sen sor ben söyleyeyim.
Şimdi Emrah Yemez soy ismin değil mi? Ne?
Emrah Yemez, evet.
Ben de Yılmaz olarak hep şey yapıyordum.
Var yemem.
Genelde öyle. Zaten çoğu akrabamız Yılmaz yapmış. Yemez'i
Öyle mi?
Niye kanka?
sevmediklerinden dolayı.
Soyadını da dalga geçiyorlar diye mi yoksa?
Yo, hem o var hem de kan davası çok oluyormuş.
Evet.
Ayrışma olsun diye.
Şimdi Emrah Yılmaz, yok Emrah Yılmaz dedim ben de.
Tamam, Yılmaz olsun.
Yemez ya da Yılmaz. Şimdi her şey Emrah'la başladı.
Evet.
Buradaki genç kardeşlerimle tanışma, samimiyet.
Evet. İyi ki de tanıştık. Murat sağ olsun. Gerçi konuşmuyorum şu an onunla da.
Evet. Evet.
Belki duymuşsundur. Bana
Yok, duymadım.
Buradan ona sesleniyorum.
barıştırmanı da isterim yani hatta.
Evet, inşallah.
Çünkü bayağı problem yaşadık.
Şimdi Emrah da biraz duygusal, gerçi duygusallığın kaldı mı bilmiyorum. Halen var mı? Var
Abi her
Yok.
muhtemelen.
seferinde aynı şeyi söylüyorum çocuğa.
Yok.
<laughs> Duygusalım.
Yok. Ama o zaman çok duygusaldım.
Yok, duygularını tamamen de yitirme.
İyi ki Erçek'le tanışmışım yani.
Bizim gibi de olma sakın.
Bu konuda en çok öncüdür benim için ya.
Bizim gibi de olma. Evet. Şimdi senin ideallerini öğrenmek istiyorum.
Abi ideali bilmem. Şu anı soruyorsan en güzel yaptığım şey kendimi sorguluyorum. İşte son bir yılımı sorguluyorum. Çünkü Nasıl diyeyim? Bir şeylerin olmasını istiyorum ve zamanla olacağına inanıyorum. Ama o zamanı ona göre değerlendirmiyorum. Bununla ilgili çok problem yok. 40 yıl sonrayı soruyorsan eğer, şu an okuduğum kitap 100-110'dur. Belki 40 yıl sonra diyorum ki 2310. kitabımı okuyayım ve 40. ülkemde olayım. Ve şu an 40.
Dolaşayım, evet.
ülkemde notlarımı tutayım. Belki bir tane Afrika'dan çocuk almış olabilirim evlatlık olarak. Evlenmemiş olursam veya evlenmiş olursam bile yanımdaki de razı olursa, ki öyle biriyle evlenirim muhtemelen. Razı olmazsa da evlenmem.
Ha, yani hümanist birisi.
Ama vefa olarak da benim babam, ben babamı görmedim. Anneme bir vefa borcum var. İnşallah onu bir umreye götürürüm. Tek derdim gayem bu artık.
Hmm.
Olur olmaz bilmiyorum ama bunun arasına bunu da sıkıştırmak isterim. Başka da insanların iyiliğini isterim.
Evet.
Başka da bir şey istemem.
Evet, benim hemşerim Ertürk.
Merhaba.
Ay kişi.
Evet Akişi buyurun.
<laughs> Hardasan. <laughs>
Buradayız işte ya. Olmaya çalışıyoruz.
Evet
Abi ben düşündüm arkadaşlar konuşurken. Pek bir şey gelmedi aklıma yani ideal konusunda.
Nasıl olur? Olur mu senin?
Nasıl olsa en son ben bayağı düşünürüm.
Ben düşündüm yani hiçbir şey gelmedi.
Zamanım çok.
Ne?
İdeal konusunda benim tek idealim, yegane idealim hiçliğe ulaşmaktır.
Neye?
Hiçliğe ulaşmak.
Hiçliğe, nihilist.
Nihilist değil kesinlikle. Daha tasavvufi düşünebiliriz bunu yani.
Ha. Fena fillah mı?
Neden olmasın?
Hmm.
Neticede döneceğimiz yer orası yani.
Evet.
Bunu yaşarken yapabilmek.
Yani dünyada nasıl bir şeyin var? Nasıl?
Dünyada işte bunu yaşarken yapabilmek zaten asıl.
Yok ya mesela ne bileyim.
Ölünce zaten herkes oraya gidiyor yani, değil mi? Ben bunu yaşarken gerçekleştirmekten bahsediyorum.
Ha.
Neden olmasın? Hiçlik orası çünkü.
O zaman yaşarken öldürelim seni. Hisset.
Yap bunu. Bana bunu yapmasın. <laughs> Üzüleceksin bu kaydı izlediğin zaman. Onu diyorum sadece.
<laughs>
Merhaba.
Evet kankam.
Ya,
Buyurun.
Vallahi benden samimi oldu ha.
çay yaparım yatarım diye şey yaptım değil mi abi?
Kıskanıyorum bunu ha.
<laughs> Olmadı.
Evet. Şimdi Fatih, tabii Fatih'e özel yetiştirmeyi düşünüyorum ama tabii önce testlerden geçecek.
İnşallah.
Ama Fatih tam
<laughs>
Başarılı olursak.
olmuş ya. Bu yani <laughs>
Daha olmadı.
Şimdi senin idealin
yani yapısal olarak öyle abi.
Emre Mor
ne Fatih?
Tanıman lazım yani.
gibisin Fatih.
Ne gibi abi?
Nereye?
Emre Mor gibisin.
Fatih tanıman lazım.
Evet.
Tanımıyorum abi.
Fatih Terim oyuna soksa.
Nereye?
Benim idealim abi mutlu bir yaşantı.
Hayır yani <laughs> şey mesela nasıl diyeyim?
Evet.
Kula kulluk değil, Allah'a kulluk.
Evet.
Böyle verilen
Bravo.
Yani mutlu olmak istiyorsun.
Aynen.
Orijinal.
Çok güzel. Aslında özetledi. En son kişi şeyi özetledi.
Aynen abi. Özet çıkardı abi. Herkes dinledi şimdi.
Porto Rikolu biriyle konuşuyorum. O zaman meseneli dönemler.
Antik çağdan bahsediyorsun.
Evet, bana dedi ki amacın ne senin dedi. Dedim işte zengin olmak, ne bileyim şu olmak, bu bir sürü şey saydım yani. Mesleğimde ilerlemek falan filan.
Fatih'cim bu tamam mı?
Tamam tamam. Doldurabilirsin.
En son sıra bana geldi.
Tamam mısın? Ben de kendine yapıyorum.
And your dedim.
Allah Allah.
Peki senin hedefin ne falan?
Basman lazım.
Aynen şöyle yazdı. Kısa şey. To be happy. Yani mutlu olmak. Değil mi? Evet.
Bu kadar.
Özetledin bunu maşallah. Sen gerçekten
Tamam, hepsini unuttum. Kamerayı vereceğim.
Evet
kankammışsın yani.
Şimdi
Emre abi, kamerayı
Evet.
Muhammed abi kapatma.
sen al şimdi.
Sana çevireyim ben.
Aynen öyle bak. Bravo.
Merkeze döndük.
Herkese mesela.
Evet.
Evet Muhammed abi, senin ideallerine.
Şimdi senden
Soruları ben sorayım.
rol şey yapacağım, çalacağım. Evet.
Evet,
Benim de
Muhammed abi,
dinliyoruz.
hedefim mutlu olmak.
birinci sorumuz.
Sor.
Bundan önce düşündüklerin ve bundan sonra düşündüklerin illaki vardır.
Evet.
Bundan önce düşündüklerin ve bu yaşına geldiğin kaydı doğrultusunda gerçekleştirdin mi ve istediğin yerde misin?
Yakınlaştıracağım.
Şimdi şu var. Açıkça söyleyeyim, gerçekten arzuladığım her şeyi hemen hemen gerçekleştirdim. Öyle diyebilirim.
Birkaç tane eksiğim var abi.
Neydi bu mesela? Çok kitap okumak, çok kitleye mi ulaşmak?
Yani mesela öğrenmek istediğim dilleri öğrendim mesela.
Öte evren bu böyle.
Başka refah noktasında maddi yönden diyorsanız ona da ulaştığımı düşünüyorum.
Çarpışmadan
Ha, mutluluk getirdi mi derseniz, yani mutlu ediyor mu derseniz, gerçekten ben rahatlıkla mutluluğun farklı şeyler olduğuna inanıyorum. Çoğu insan rahatlığa erişiyor ama mutlu olmuyor. Ben de onu fark ettim. Rahatlığa ulaştıkça mutluluktan taviz verdiğimi fark ettim. Onu söyleyeyim. O yüzden her geçen gün daha bir sade yaşam arzusu var içimde. Onu söyleyeyim. Onun üzerindeki fazla standart bir şey istemiyorum. Nasıl sade bir hayat? Bahçeli bir evim olsun istiyorum. Kedim, köpeğim olsun.
Aynı benim gibi. Katılıyorum abi.
Bir de kitaplarım olsun. Daha fazlasını istemiyorum ama maalesef iş hayatım şeye sürüklüyor beni. 5 senem var emekliliğime. 45 yaşındayım. 6 senem pardon. Emekli olduktan sonra yani şu an şeyde netleşmeye başladı. Şu bir kıyı kasabasında bir ev almak.
Ev almak.
Emeklilikten sonra işte bir 5 senede bir bireysel emekliliğim var. Onu da gerçekleştirdikten sonra mütevazı bir hayatımın olmasını istiyorum. Senede 2 kez seyahate çıkacağım. Seyahatlerim de fonksiyonel olacak. Kültürel içerikli olacak yani. Geri kalan kitap okup, yazıp, yazarak bir de sizin gibi gönüllü insanlar olursa onlarla bilgimi paylaşmak.
Eyvallah.
Bu şekil bir yaşamım olmasını istiyorum.
Yani abi mezara mı götürüyor?
İnşallah.
He?
Mezara mı götürüyor?
Götürmeyeceğim abi, bu şekil bir yaşamımın olmasını istiyorum.
İnşallah.
Abi benim de şeyim bu.
Issız adada kalırsan
Eyvallah.
Peki insanlık için
Teşekkür
abi al
abi?
ederiz.
yanına alacağın 3 tane şey nedir?
Kendin için anladık. Peki insanlık için ne düşün?
Dedim ya işte insanlar geldiğinde mesela sizin gibi gençler bize dil dersi ver, bize şu dersi ver falan dediğimde bilgimi paylaşacağım.
Bilgimi paylaş.
Abi ıssız adaya düşüyorsun ve 3 tane şey alacaksın yanına.
Yani bir kişi 10 kişi.
Ne alırsın? 3 tane şey. Çevir Muhammed abi söyle.
Ya.
Issız adada su var mı peki?
Issız ada abi adı üstünde. Hiçbir şey yok ada.
Ölür ki orada zaten.
3 tane
Abi ben
Ağaç da yoksa
şey alacak yani.
Evet.
ağaç da yoksa ölür yani.
Yani teori sorusu diyelim.
abi sana
Bana bağlı. Bir kere ıssız adaya düşme ihtimali varsa o adada nasıl yaşanır, hayatta kalınır ona dair bilgileri yanıma alırım.
ya
Bir. Bir.
Yeter zaten.
O kadar herhalde. Üç şey başka ne alacağım ki?
İki şey de Mesut abime kalsın.
<laughs> İki şey de sana kalsın. Doğru diyorsun.
Şimdi abi yani
Evet, kapat şimdi.